Merhaba arkadaşlar, ben Mert, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte elimde görmüş olduğunuz kareko mikrofonla bugün sizlerle birlikte size şarkı söyleyeceğim. Evet, bugün şarkı videosu çekiyoruz. Bakalım kaç beğeni alacağız. Neyse. Arkadaşlar, evet, bugün size şarkı söyleyeceğim. Hadi bakalım. Deneme 1 2 1 2 3 kayıt tamam. Evet arkadaşlar, hazırsanız başlıyorum. <clears throat> 3, 2, 1. Au, karamela, au, karamela, söyle bana hangisi bela? Yok yok sana gelemem, mahvoldum. Yeniden sevemem,
Hapsoldum, zindanlara bak kayboldum. Ölsem yine dönemem.
Yok yok sana gelemem, mahvoldum. Yeniden sevemem, hapsoldum.
Zindanlara bak kayboldum. Ölsem yine dönemem.
Şu aşka bir imza at. Aşk. Şu aşka bir imza at. Ellerin dert, sana bulaşanın elleri kanlı. Yok yok sana gelemem, mahvoldum. Yeniden sevemem,
Hapsoldum, zindanlara bak kayboldum. Ölsem yine dönemem.
Arkadaşlar, evet. Gördünüz mü arkadaşlar, şarkıyı söyledim. Nasıl oldu sizce? Evet, ilk şarkıyı söyledim. İkinci şarkı acaba neyi söylesem? Buldum. Arkadaşlar şimdi ikinci şarkı olarak şimdi Enes Batur Dolunay söyleyelim. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Evet, yapmaya çalışacağız. Hadi bakalım. <clears throat> Arkadaşlar kusura bakmayın. Şimdi hatırlamaya çalışacağım ama şimdi söyleyeceğim. Bir dakika. Susar, herkes susar, her yer kura. Yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra. Bir yazı tura, bükelim tüm kolları. Koy koy yeni bir bunu da geçelim iyi bir fark. Zorunda gidelim yeni Kur'an. Kapalı kapalı nini tak. Boş ver bir topla verdin yeni diyorsan. Kalbimi vurmuş gidiyorsan, hadi biliyorsan, hadi biliyorsan. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir günü versem yok olayım ben. Koştum bir ara, ben ölmezsem bir ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun adalara.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir versem yok olayım ben. Koştum bir ara, ben ölmezsem yine ara. Kara gibiyim sobalara, bizi doldursun adalara. Susar, herkes susar, her yer kura. Yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra. Bir yazı tura, bükelim <coughs> tüm kolları. Koy koy yeni bir kap, ona da geçelim iyi bir faiz oranına gidelim. Kıran kapalı kapalı çeneni tak, boş ver bir topla verdin. Gidiyorsan kalbime vurmuş gidiyorsan, hadi biliyorsan, hadi biliyorsan. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir içine versem yok olayım ben. Koştum bir ara, ben ölmezsem yine ara. Kara gibiyim sobalara, bizi doldursun adalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir içine versem yok olayım ben. Koştum bir ara, ben ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun adalara. Bam ba de tut dun du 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 tut du du du. Ba ba de tut tut du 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 ba ba da tut du. Ba ba du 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 bu bu bu. Lan bana dun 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 dun. Arkadaşlar gördünüz mü? Şarkıyı söylerken boğuldum ya. Şarkıyı söylerken boğuldum vallahi ya. Evet arkadaşlar, bugün evet, iki tane şarkı söyledim. Başka bir şey söylesem mi acaba? Acaba başka ne söylesem? Evet arkadaşlar, sizce nasıl söyledim? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet. Şimdi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda hangi şarkıyı söyleyeyim lütfen yorumlara yazın. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.